Oh. Ya hayatım niye geldik şimdi biz buraya? Niye çıktık ki oradan?
Ay Pelin geç mutfağa, anlatacağım her şeyi hadi. Geç Pelo geç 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 geç. Ay Arzu'nun yanında konuşamadık ki bir türlü. İstiyor ki hep ağlasın. Ya tamam biz de çok üzüldük. Ama kendimize bakmamız lazım. Bak evliliklerimiz sallantıda. Serhan'ı kaybedemem. Serhan gidemez Pelin.
Doğru söylüyorsun. Ya Taylan dönmezse?
Sakin olup bir plan yapmamız lazım. Bu işin içinden çıkmamız lazım.
Ama nasıl yapacağız?
Oya'nın onlara yaptığı şey Şer Birliği'nin yeniden kurulmasına sebep oldu. Pelin'le Merve o anda birbirlerine kenetlenmişti. Sımsıkı tutunmuşlardı adeta.
Benim bir planım var aslında ama harfiyen uygularsan işler.
Uygularım tabii, sen söyle.
Bak şimdi ben gideceğim Taylan'la konuşacağım. Diyeceğim ki Pelin'in hiç suçu yoktu. Ona ben ısrar ettim. Üzerinde baskı kurdum, ona zorla yaptırdım. Onun hiçbir günahı yok. Bütün suç bende.
Yapar mısın bunu?
Tabii ama aynısını sen de Serhan'a söyleyeceksin. Diyeceksin ki Merve'nin hiçbir suçu yok. Yalvardı, yakardı, yapmak istemedi. Ama ben ona şantaj yaptım. Seni okulda rezil ederim dedim.
Tamam. Tamam hadi diyelim söyledim. E bunlar bir araya gelince konuşurlarsa ne yapacağız?
Onu da düşündüm. İkisi de kendi karısını koruyor olacak. Taylan diyecek Pelin masummuş. Serhan diyecek ki Pelin yapmış.
Ha. Evet, öylece planımız... Peki bir soru daha.
Alayım.
Biz niye bununla uğraşıyoruz? Yani direkt Arzu'yu suçlasak ha?
Serhan'ı çok iyi tanıyorum. Hayatta yemez. Böyle bir riske giremem. Ay hadi Pelin kök saldım burada. Aa.
Ay ne bileyim düşünüyorum işte ya.
İyi tamam beğenmediysen sen bir şey düşün. Onu uygulayalım madem öyle.
Yok hayatım beğenmedim değil. İyi tamam yapalım yani.
Serhan bugün şirkette olacak. Onu orada yakalayabilirsin.
Taylan kesin şirkete gitmemiştir. Nerede bulursun bilemem.
Hmm, ben onu bulurum, o iş bende.
İyi hadi ben Serhan'a gittim. Ayvan'ı dışarıda yerim.
Niye telefonlarıma cevap vermiyorsun sen benim? Getiriyorsun beni buralara kadar.
Merve sen son modu falan mısın? Nereden çıktın öyle birdenbire ya? Ödümü koparttın benim de.
Ay canım kendini o kadar komplike sanma. Biliyoruz nerelerde ne tilkilikler peşindesin. Konuşmamız lazım.
Ben konuşmak istemiyorum seninle şekerim.
Ay Taylan çocuk musun ya?
Evet çocuğum. Tabii ki çocuğum. Çocuk olmasam nasıl bu kadar kolay kandırılabileyim? Ha?
Ama hadi artık Taylan bak burnum düştü soğuktan. Hadi.
Ya tamam şu yukarıda bir kafe var. Gel konuşalım da konuş.
Ay hala ne diyor ya? Ne işin var benim buradaki bir kafede? Yürü bizim semte gidelim şuraya bak. Hadi.
Afiyet olsun Merve Hanım.
Nerede kalıyorsun şimdi?
Duraktayım. Hadi Mervoş anlat ne anlatacaksın. Hoş duydum da ben duyacağımı zaten.
O kadar emin olma tatlım. Bir kere de benden dinlemen lazım. Öbür türlü içim rahat olmayacak. Sonuçta biz kardeş sayılırız, öyle değil mi?
Tabii canım, kaderimsin. Maşallah. Son yirmi beş yılım sensiz geçmedi yani. Pelin'le olan vıcık vıcık dip dibe ilişkinizden
Taylan susup da dinleyecek misin beni?
dinleyeceğim canım maalesef.
Ya bak, kızmakta yerden göğe kadar haklısın. Yani evet biz bir halt yedik. Korkunç bir şey yaptık. Sonra konuşmak istedik ama vicdanımız içimizi o kadar rahatsız etti ki bir türlü yüzleşemedik. Sonra biliyorsun işte, Oya buralara geldi. Ona ev tuttum, davetlerime çağırdım, yönetime soktum. Sırf hayatı biraz olsun tutunabilsin diye elimden geleni yaptım.
Ben seni niye dinliyorum acaba ya? Niye dinliyorum acaba seni?
Taylan, sana söylemem gereken bir şey var çünkü. Bilmiyorsun biz bunu neden yaptık. Pelin istedi. Sana aşkından gözü dönmüş gibiydi. Oya'yı da çok kıskanıyordu. Yapmayalım dedim. Bak bu doğru değil, yanlış bir şey yapıyoruz dedim. Dinletemedim. O zamanlar benim de böyle minik, ufak bir kirli çamaşırım vardı. Onu anlatırım herkese dedi. Okula rezil olursun dedi, tehdit etti. Çocukluk aklı işte. İnsan şimdiki gibi sağlıklı düşünemiyor ki.
Ya Pelin senin lafından çıkmaz ki. Pelin senin kedin gibidir.
Ya o zamanlar öyle miydi bir düşünsene Taylan. Ya kolundaki dövmeyi bile o sildirmedi mi sana? Ben akıllandım tabii sonra. Bir daha onun ipiyle kuyuya inmeyeceğim dedim. Yoksa ben manyak mıyım? Çocuğum gibi her lafı anlatmaya çalışacağım. Biliyorsun. Histeriktir biraz o.
Neden böyle bir şey yaptı Merve?
Çünkü Pelin'le Taylan'ın ilişkisi Merve'nin umurunda bile değildi. O kendini kurtarmanın peşindeydi. Kendisine taraftar topluyordu. En yüksek motivasyon da Pelin'deydi. Çünkü Taylan'a aşıktı. Bu durumda bütün suçu onun üzerine atmak işin en kolayıydı.
Bu anlattıkların korkunç ya.
Öyle canım. Maalesef.
Ben yıllarca bu korkunç kadınla birlikte olmuşum.
Ne haber Taylan? Erkencisin.
Ya, ne olsun iyidir. Oya'yı bekliyorum.
Ee, yalnız Oya gelmeyecekmiş bugün etüte.
Ya, hadi ya, bana öyle demedi.
Ee, sabah çıkmadan önce konuştuk biz. Bir işi mi varmış, neymiş? Bak ne diyeceğim. Bugün sinemaya falan mı gitsek acaba?
Yani sinemaya mı?
Çok güzel olur.
Ha, ne alaka kızım şimdi? Zaten Oya da gelmeyecekmiş.
Ay Taylan sen de yani. Arkadaşımla bir sinema yapayım dedim işte.
Aşkım? Nasıl ya?
Ne haber?
E, hani gelmiyordun bugün?
Yo, ne alaka?
E, Pelin'le konuşmuşsunuz, işim var demişsin.
Hayır.
<laughs> Aha, ben yanlış anlamışım demek ki. Neyse kaçtım ben o zaman. Derste görüşürüz.
Vallahi anlamıyorum ben bu kızı ya.
Ben de anlamıyorum. Neyse yine düşünmüştür bir şeyler. Hadi derse gidelim.
Benim hayatım çok kötü geçmiş ya. Berbat geçmiş hayatım. Yıllarca hepsi yalanmış. Bu kadar kötü olamaz. Yani bu kadar yanlış olamaz.
Taylancığım doğrusu bu. Ben kendimi ifade edeyim dedim. Yine de sen bilirsin. Neyse benim kalkmam lazım. Sen de otur enine boyuna bir düşün. Ama beni yanlış bilme diye anlatmak istedim hepsini. Hadi hoşça kal.
<clears throat>
Mila?
Benim Serhan.
Ha, e, Mila iyi mi?
İyi, erken uyudu bu akşam.
İyi. Konuşamadık bugün.
Yarın sabah konuşursun. Serhan,
Hı, efendim?
ben seni merak ediyorum. İyi misin?
İyiyim.
Bak biliyorum kafan çok karışık. Ama gerçekten benim hiçbir suçum yok. Ben Pelin'e uydum. Yani Pelin istedi. Mecbur kaldım.
Ya biz bunları şimdi konuşmasak olur mu?
E, tamam. Konuşmayalım. Ama şunu unutma, ben masumum. Yani on yedi yaşındaydım ve arkadaşıma yardım ettiğimi zannettim. Sonuçlarının bu olabileceğini hiç düşünmedim Serhan.
Merve tamam, ben konuşmak istemiyorum şu an.
Tamam tamam. Ben seni zaten başka bir şey için aramıştım. Ee, yarın akşam sevdiğin yemekleri yapacağım. Raşel'i de göndereceğim. Üçümüz beraber bir yemek yiyelim mi?
Yok olmaz, ben gelmem o yemeğe.
Serhan neden? Konuşmamız lazım biliyorsun.
Peki Merve tamam, bakarız diyelim, olur mu? Konuşuruz yine.
Peki Serhan bak. İyi geceler.
İyi geceler.
Gelecek. Gelmesi lazım. Gelir. Aracı tutun. Çok kalmayacağım.
Nasılsın Merve?
Hı. Keyfin yerinde değil mi?
İdare ediyoruz diyelim.
Yok yok. Pek mutlusun belli. Aldım intikamımı, benden güçlüsü yok diyorsun. Tadını çıkar.
Yani işin aslı öyle değil falan diye sana anlatmaya başlayacağım ama anlamayacağını o kadar iyi biliyorum ki. O kadar farklı yerlerdeyiz ki. O kadar başka bakıyoruz ki her şeye.
Bunu da neden yaptın? Hı? Neden yaptınız bunu? Hı?
Cevap versene Oya. Neden yaptınız bunu?
Ben bir şey yapmadım Merve. Yapan sizsiniz. Hatırlatırım. Siz yaptınız, karşılığını buldunuz. Hepsi bu. Evren adaletini gösterdi sadece. Ee, elbet bir gün yaptıkların karşına çıkacaktı.
İyi madem. Bugün de senin günün olsun. Evliliğimin altını salladın ya. Kutla bakalım bunu. Serhan gitti. Ama elbet geri gelecek. İşte o zaman sen öyle kenarda ağlayan zavallı Oyacık olacaksın. Ben SARMAŞIK. Kaldığımız yerden devam edeceğiz hayatımıza. Gör bak.
Evet. Ee sonra ne oldu peki?
En önce ben paranda attım hem de.
Parende attın. Vay be.
Elif daha atamadı.
Öyle mi? Tamam canım, ne olacak? Sen de öğretirsin Elif'e, o da atar.
Tamam, ben bugün Elif'e öğreteyim.
Hadi kızım geç kalacağız.
Baba ben geç kalıyormuşum, kapatacağım. Akşam gelecek misin?
Bakacağım kızım. Yani bakacağız babacığım. Sen takma şimdi bunları kafana, tamam mı? Hadi çok çok öpüyorum ben seni.
Ben de öptüm.
Gelecek miymiş baba?
Bakacakmış.
Hah Raşel gel. Hadi kızım geç kalmayın. Hı, bağlayalım önünde. Derslerini iyi dinle olur mu?
Tamam.
Prensesim. İyi dersler. Dikkat edin.
Hoş geldiniz Pelin Hanım.
Merve nerede?
Mutfakta.
Gel tatlım gel, mutfaktayım gel.
Hoş geldin. Al bakalım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ee Pelo anlat. Ne yaptın?
Sen?
Ben işte konuştuğumuz her şeyi anlattım. Söyledim yani. Yaptım dediklerimizi.
Ee, niye dönmedi hala?
Hı. Burak'ta kalıyormuş Cihangir'de.
Ay, Burak.
Ama yani bence döner. Çünkü çok iyi ikna ettim. Yani bir görseydin halini, yaptıklarından çok pişman gözüküyordu.
Ben yıllarca bu korkunç kadınla birlikte olmuşum.
Böyle mahzun mahzun bakıyordu. Arar ama şu anda gurur yapıyordur bence.
Ay. Ay inşallah.
E Pelin'cim sen ne yaptın anlatır mısın?
Ha ben de gittim işte. Ne dedi sana aynen söyledim.
O çok güçlü bir kadın. O çok özel bir kadın.
Yalnız senin Serhan var ya çok bilmiş ha. Direkt bana dedi. Peki bu olaydan sonra niye aramadınız kızı Oya'yı?
E sen ne dedin? İyi bir şey söyleseydin bari.
Ee, ben de işte toparladım canım, hallettim yani. De.
Oya bunları hiç hak etmiyordu. Ama sizin kör hırslarınız yüzünden kızın hayatı karardı, öyle mi? Yazık. Ama bak şimdi ne oldu? Oya dimdik ayakta. O güçlü bir kadın. O çok güçlü ve özel bir kadın.
De ne Pelin?
De. Bir şey yok canım. O da işte kafasını toplar, döner bugün yarın.
Ha. Yani Tayland öyle ya. Gelir bence, dönerler. Yani bence biz bu işten yırttık, rahat nefes alabiliriz.
Bence de.
Mileciğim, babayı arayalım mı? Akşam gelecek mi diye soralım ha?
Olur.
Alo.
Alo.
Efendim babacığım.
Bugün ne olduğuna asla ve asla inanmayacaksın.
Ha ne oldu?
Elif'e parant atmayı öğretmek istemiştim ama yapamadı.
Olsun kızım, sen en azından elinden geleni yapmışsın.
Aa, dışarı kedi geldi. Bay bay baba.
Kızım niye sormuyorsun babana gelecek mi diye?
Anne bak. Tasması da var.
Çok güzelmiş.
İçeri alalım mı?
Sahibi var onun. Başkasının kedisi o. Evet. Hadi gel artık. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Babacığım.
Prensesim. Ne yapıyorsun bakayım sen?
İyiyim.
İyi misin? İyi misin?
Yok, gelmeyecek.
Kuşları bir gördü, poposunu böyle salladı. Bıyıklarını böyle titretti, atladı kuşlara.
Ee ne oldu peki? Kuşlar kaçabildi mi?
Hemen kaçtı, pır diye gittiler.
Öyle mi? Kurtuldu mu kuşlar?
Tabii kuşların kurtulduğu iyi olmuş kızım. Böylelikle bahçemize gelip istedikleri yerlere kakalarını yapabilirler.
Annem ne dedi?
Evet. Annen de öyle işte kızım. Kuşları pek sevmiyor. Taktı yani kuşlara.
Kuşları gayet seviyorum. Sadece böyle kakalarını yapmasınlar diye kurduğum tuzakları baban zorla kaldırmasaydı bu kadar takık olmazdım onlara. Ama tabii ne yapıyoruz? Babamızı çok sevdiğimiz için onun sözünden çıkmıyoruz. Bu evde babamızın sözü geçerli çünkü. Hadi kızım bakma balığına ya.
Baba biz de kedi alalım mı?
<laughs> Oğlum canım.
Baba aslan yavrularına gitmiş hemen. Bir daha hiç ama hiç ayrılmayalım demiş bundan sonra. Minik yavru aslanlar sevinçten mır mır mırlarken anne aslan baba aslana sarılmış sevgiyle. Ve o günden sonra bir daha asla ayrılmamış aslan ailesi. Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Ah benim güzel prensesim. Ay hemen uyudu. <laughs> O kadar yorulmuş ki. Masalın sonunu bile beklemedi. Ama daha mı yorulmasın, zıp oraya zıp buraya. Ben izlerken gözüm yoruluyor.
Avukat bul kendine. İstersen Yılmaz'la da halledebilirsin. Ben boşanmak istiyorum.